Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir pancar salatası tarifi hazırlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine haşlanmış pancarımı aldım. Miktarlar tamamen sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Haşlanmış patates, haşlanmış havuç, haşlanmış Meksika fasulyesi, soğan, zeytinyağı, tuz, karabiber ekledikten sonra karıştırıyorum. Şimdi de yeşillik olarak kuzu kulağı ya da ekşi kulak olarak bilinen yeşillikten doğruyorum. Yeşilliğimi de içerisine ilave ediyorum. Dilerseniz içerisine limon ya da nar ekşisi ekleyerek tüketebilirsiniz. Ben son olarak salatalık da ilave ettim içerisine. Salatalığı ilave etmek zorunda değilsiniz. O şekilde de tüketebilirsiniz. Salatalığımı da içerisine ilave ettikten sonra pancar salatam servise hazır arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.